Mikrofona geçeyim mi? ODTÜ'nün İngilizcesi nasıl telaffuz edilir? Aa, en sevdiğim. Yazıldığı gibi okunması. Asansörde sıçma var, onu izle. Tamam çok.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin İngilizcesi okur musunuz?
Middle East Technical University.
Middle East Technical University.
Middle East Technical University.
<laughs> Canını yerim ya. Middle East Technical University.
Technical University.
Middle East Technical University.
<laughs> Technical Kaski.
Middle East Teknik University.
Okuyalım. Middle East Technical University.
Middle East Technical University.
Bak yaşlıları anlarım, hiç sorun değil. Gençleri gerçi ne alakası var amına koyayım. İngilizce bilmiyorsa bilmiyordur yani hani.
Middle East Technical University.
<laughs> Technical.
Middle East Technical University.
Amin.
Kaça gidiyorsun?
11.
Bunu okur musun?
Hadi dayı, hadi dayı.
Mida Esat Tehcical Üniversite.
Middle Esast diyor. Technical
<laughs> Altyazıyı yeni keşfettim.
Üniversitesi.
Middle East Technical University.
Efendim İngilizceniz nasıl?
İyi.
Örnek.
How are you? Nasılsınız? İyi misiniz?
What's your name?
Yes. Bahar.
How old are you?
Onu söyleyemem.
Bunu okur musunuz?
Gençlik Üniversitesi.
Middle East Technical University.
Teknik Üniversitesi.
Efendim bunu okur musunuz?
Middle East Technical University.
Kaça gidiyorsun?
11.
Sence burada ne anlatmak
Bak şimdi. Hiç yani kız kardeşime bacımla ilgili hiç kötü bir şey söylemeyeceğim ama. Abi 11'e giden bir insan middle'ı middle der ya. Middle demez abi. Yani şu an bilmediğim için soruyorum. Normal düz liselerde vesaire İngilizce dersi ne kadar veriliyor? Şimdi bizim zamanımızda özel okullarda İngilizce daha iyi eğitim verilirdi. Ben hem devlette hem özelde okudum. Arasındaki farkı az çok benim zamanımda milattan önce kestirebiliyorum ama şey ne durumda şu anki? Haftada 2 ders mi? Abi ayıp bir kere. Haftada 2 ders ne ya? 4 saat 6 saat bayağı veriliyor. Meslek lisesidir belki. 6 2 fen lisesi 2 abi. Ne haftada 2 saat İngilizce dersi mi veriyorlar? Fen lisesinde mesela. Ortalama 4 saat görüyorum. Haftada 4 saat İngilizce eğitimi şu dönemimizde yani 2020 yılında müthiş seviyede az abi. Normal abi, Middle East çıkar yani o zaman. Haftada 2 ders 12. sınıfım. Allah Allah.
Abi olmaz ama ya. Hani bizim zamanımızda azdı diyorum. Tamam. O kadar daha vizyonlu değildik de. Misal. Ama 2 saat, 3 saatler, 4 saatler önemli değil. 2'nin 4'ün hesabı önemli değil. Bizde 45 dakika 3 ders. Anadolu'da 4 saat standart arttırılması lazım abi. İmam Hatip'im haftada 5 saat. Vay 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 vay.
Aa şey bu ortaokul. Ortaokul <laughs> Teknoloji Üniversitesi. Ne? Medit'le ortaokul demek değil miydi? Ha.
East ne olabilir?
Kolay. Orta Kolay Teknoloji Üniversitesi.
Middle East Technical University. <laughs> Umarım doğrudur.
Middle East Technical University.
Middle East Tecmila University.
<laughs> La
Bir daha alalım son.
Middle East Technical University.
Middle East Technical University.
Middle Esat Teknoloji Üniversite.
Hello, I'm from Antalya. I'm from Come to here in holiday one week.
You are from Antalya.
What you want?
I want you to read this.
Middle East Technical University.
Again?
Again, Middle East Technical University. Bis morgen. Sprich Deutsch? Ich bin Germany, ja.
Vallahi okuyamam
Ich bin Germany.
Ya.
Adam ağır taşak geçti gitti bu arada.
<laughs> Okuyayım abi ya, ben Türkçeyi zor okuyorum. Middle Est. Gerisini okuyamıyorum vallahi abi. Abi dilim dönmez benim buna ya, gözünü seveyim ya.
Teşekkür ediyoruz.
Bu Midilli. Midilli atı. Tam mı okuyayım?
Evet, sonuna kadar. 4 kelime.
Est, East, Est. Ha, o zaman baştan okuyayım. Middle East, termik...
Oğlum adam Middle East'i gayet güzel okudu. Benim Almanca lafım var. Ich ficken Sandwichen. Das ist eine Schule und dabei ich möchte du eine, das ist ich ficken. Ich bin 16 Jahre alt. Ich. <laughs> Almancam hiç yok. Ya ailemde Almanya'da yaşayan çok var. Almanca dersi de aldım ama 20 sene önceydi. <laughs> Dur bakayım. Fiken sandviçen o bir espriydi aslında. İş fiken sandviçen bilmiyorum ne olduğunu. Zaten sallıyorum oğlum. İş 16 Jahre alt. Ne bileyim lan. Bilmiyorum ki.
Taksim'de Volüm 2. Ya sandviç arası, ekmek arası yani tövbe yarabbim. Onun bir küfür anlamı vardı ya. Onu benim böyle Avusturya'dan kuzenlerim geldiği zaman Tukan ne haber diyorlardı. O fiken sandviçen falan bir şey diyordum, gülüyorlardı. Benim de hoşuma gidiyordu. <laughs> Hehehe diye gülüyordu saatlerce. Her gördüğümde fiken miken giriyordum. Wo wohnst du? Ich wohne in İstanbul. Nasıl acaba onun aksanı? Wo wohnst du değildir yani. Wo wohnst du'yu hatırlıyorum. Sechzehn ya.
Tesminan University. Middle East Tesminal University.
Ya şimdi gülüyoruz ediyoruz. Buraya Almanca bir cümle yazıp getirse adam bize fiken sandviçen olacağız amına koyayım yani. Neyine gülüyorsak. Wo wohnst du?
University.
Middle East Technical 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 University.
Middle Esat Technical University.
Middle East Technical University.
Middle East Technical University.
Bunu okur musunuz diyorum.
ODTÜ.
<laughs> Helal lan.
Middle East Technical University.
Middle East Technical University.
Middle East Technical University.
Middle East Tercihli University.
<laughs> Tercüelle.
Middle East Technical University.
Middle East Technical University.
Vay, University.
Technical University.
Middle East Technical University.
Middle East Technical University.
Sarı
Güzel gençler şey. Ya tabi burada ayıklama da yapıyor yani. Orada kim bilir düzgün okuyan kaç kişi geldi de. Middle East Technical University. Yeah. Gittim ya. Dur bunu buraya koyalım.
Gelse ve size şunu sorsa.
Evet, Azrail gelse sen mi eşim mi dese eşler ne cevap veriyormuş? Halka sorulmuş.
Mi canınızı alayım eşinizin mi? Hangisini tercih edersiniz?
Valla eşiminkini alsın. Çünkü biz 50 yıllık evliyiz, usandım artık. <laughs> Yeter.
Merhaba.
O gülüş çok iyiydi ya. Ay Allah'ım.
Biz 50 yıllık evliyiz, usandım artık. <laughs> Yeter.
Merhaba.
Efendim Azrail gelse dese ki size, sizin mi canınızı alayım eşinizin mi dese kimi tercih edersiniz?
Benimkini alsın, eşiminki kalsın.
Vay, neden efendim?
Helal be.
Ben kendimi idare edemem ama bir bayan kendisini idare edebilir.
Şimdi aynı soruyu yengeye sorabilir miyiz?
Sor.
<laughs> Bence de seninkini alsın diyormuş.
Efendim Azrail gelse dese ki senin mi canını alayım yoksa eşinin mi desek kimi tercih edersin?
Eşiminkinin, çünkü bir erkek gibisi hiçbir şey yapamaz edemez. Aha benim gözlerim görmüyor.
Ha.
Aha koluna geçmişim.
Efendim Azrail geldi diyelim.
Aga be. <laughs> Hadi dümdüz öldürdü abi kocasını.
Azrail gelse dese ki senin mi canını alayım eşinin mi, kimi tercih edersin?
Eşimin derim.
Neden?
<laughs> Önce sağlık, kendini düşüneceksin. Sor.
Eşimin canını alsın. <laughs> Ben de aynısını diyorum. Ben de yaşamak istiyorum.
Tabii ki al götür derim hem onu. Niye ben gideyim? Para da veririm. Ne kadar istiyorsa. Yeter. Bir yere kadar bayıyor sonra.
Abi Azrail geldi.
Evet.
Dedi ki senin mi canını alayım eşinin mi? Bir seçeneğin var. Kimi tercih edersin?
Benim alsın.
Neden abi?
Ha ben ölmüşüm ha eşim, fark etmez ki.
Azrail gelse kapını çalsa dese
Bir de müziği veriyor ya arkadan.
ki senin mi canını alayım yoksa eşinin mi?
Eşimin derim.
Neden?
Eşim olmadığı için.
Eşimi.
Neden?
Niye benim canım alsın canım? Ölecekse ölsün.
Dürüst olacağım. Sevgilimin. <laughs> Neden? Ya ne bileyim, bence herkes öyle düşünür ya da ikimizinkini alsın, diğer dünyada sonuçta aynı buluşuruz falan. Mantıklı bence.
Efendim düşünün ki gelmez de yani.
Geliyor geliyor. Damar damar geliyor.
Birisine.
Ha evet, anlıyorum.
Azrail gelse dese ki senin mi canını alayım eşinin mi? Kimi tercih edersin?
Kendimi.
Neden efendim?
Dünyadan kurtulmak için.
Aga be.
Eşim de iyidir tabii ki. Olmazsa olmaz.
Ama daha çok dünyadan.
Dünyadan kurtulayım. Ekonomi düzünden. Yani düzen kalmadı.
Ya dayı değer mi ya? Ekonomi kötü diye ya.
Türkiye'de. Türkiye'de dünya maaşımızı alıp 3 günde maaşımız bitiyor. Emekliyim ben. 3 günde maaşım bitiyor. Yazık günah, torunlarımı görmek istemiyorum bu şekilde ben. Bir şey alamayacağız. Yarın çocuk evlendiği zaman ne yapacağım ben? 1200 lirayla ben nasıl geçindireceğim çocuğumu? Ne alabilirim ben? Hiçbir şey alamam. 20 lira. Kardeş rica ederim. Yani Azrail keşke de alsa da kurtulsak ama Olmuyor işte.
Deme öyle, deme.
Siz başka bir şey söylediniz. Ben de başka şeye döndüm. Kusura bakmayın.
Yok estağfurullah.
İyi
Oğlum çok üzüldüm lan, bir şey oldum böyle.
yayınlar size. Ondan dolayı, yoksa hayat güzeldir, insanlar güzeldir, sevdiğim insanlar çoktur. Ben insanları severim, hayvanları severim, her şeyi severim. Ama yaşam zor kardeşim, yaşam çok
Seni böyle yaşatanlar utansın be. Seni böyle yaşatanlar utansın. Sen ne alıyorsun o yükü sırtına dayım?
Onlar Azrail'e hesap versin. Sen yaşamana bak, boş ver ya.
Zor. 60 yaşında bir insanım ben.
Azrail gelse dese ki senin mi canını alayım sevgilinin mi? Kimi tercih edersin?
Sevgilimin. Ağzına sıçılsın onun.
Hangisini tercih edersin?
Hangisini? İkimizi, ikimizi.
Birden ikisini mi?
Ha, ikisini.
Kimi tercih edersin?
Benim canım alsın.
Neden?
Daha iyi.
Eşini çok mu seviyorsun?
Hastalıklıdır biraz.
Efendim?
Hastalıklı.
Ne anlamda söyledi onu?
Kendimi. Evet. Sevdiğim için. Fedakarlık bizim olduğu için.
Tam Türk erkeği.
Evet. Öyledir yani.
Yengeye de soralım.
Benim şeyim bacım bu. Kardeşim, kız kardeşim.
Kendim. Kendimi tercih ederim.
Neden efendim?
Ben de eşimi sevdiğim için.
Efendim benimkini alsın. Eşimiz olur mu eşimiz? Eşimiz olmazsa biz adım atabilir miyiz yani?
Ama siz olmazsanız da o adım atamaz.
<laughs> Doğrudur. Doğrudur arkadaşım.
İkisini beraber
<laughs> Dayı balgamı da çekti arada.
alsa nasıl olur? Kimse yalnız kalmaz.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen
Ya işte gidiyorsun bir küçücük soru soruyorsun, 10 tane dert işitiyorsun ya.
Olur mu eşimiz? Eşimiz olmazsa biz adım atabilir miyiz yani?
Ama siz
İnşallah böyle burada söylenenler gibi herkes eşine de o ayarda, o incelikte davranıyordur. Mikrofon uzatıldığı zaman gerçekler konuşuluyordur inşallah. Plexus 25 lira olmuş ad isim mi? Şimdi buradaki benim takıldığım milletin ne tercih ettiği değil, nasıl yorumladığı ve nasıl telaffuz ettiği.
Skinny jean mi bol kesim mi?
Skinny'cim.
Sikiciyim der gibi.
Efendim?
Skinny'cim.
<laughs> Canını yediğim.
Skinny mi bol kesim mi?
Skinny seviyorum. <laughs> Daha rahat ediyorum onun için.
Skinny ara sıra giyiyorum. Skinny güzel.
Skinny mi bol paça mı?
Kim kime skinny?
Skinny mi bol kesim mi?
<laughs> Zorlama.
Abi ne bileyim ben. Abi ben bilmem. Vallahi abi ben anlamam.
Skinny mi bol kesim mi?
Skinny.
Bu neden oluyor bilmiyorum.
<laughs> Skinny sevmiyorum. Rahat değil çünkü. Küçük 15 yaşında bıraktım ben skinny giymeyi. Skinny'ye karşıyım. Herkes bol paça giysin. No skinny. No. Herkes skinny'sine sahip çıksın. Bir de kesinlikle normal yerlerde halkın içinde giyinmesin. Kesinlikle plajlarda skinny görmekten gıcık oluyorum. Hele yakışmayan insanlar kesinlikle olmasın. Böyle yakışan insanlar giyebilir.
Bak skinny jean, yani bir şeyleri dar giyme mevzusu birazcık kilolu erkeklerde veya bir tık bacak yapısı kalın olan erkeklerde çok itici duruyor. Bunlar daha böyle ince uzun, fit, böyle hani götü bacağı oranlı insanlarda fena durmuyor. Yani kalkıp da onu böyle zorla giymeyeyim. Şimdi ben skinny giysem, böyle nasıl diyeyim, yapışık bir şeyler giysem Bacaklarım uzundur benim. Çok kısa değil ama şimdi tabii kilo aldığım için çok lömbür lömbür olmaz. Kimisi şeyden giyiyor abi. Zayıf gösteriyor diyor. Ama böyle patates gibi yürüyorsun. Kimse de güzel durmuyor bence demiş biri. Ya işte zevk meselesi de o. Bazı vücutlarda böyle nasıl diyeyim ince uzun daha fit insan vücutlarında fena durmuyor yani. Skinny giyen TikTokçudur. <laughs> Ben giymiyorum, bana bu şey yapmayın. Alper 3 lira almış abi, geçen Garry's Mod oynarken gördüm seni. Çağrı abi. Yani aynı sinemalarda oynuyor. Kemal abiler de girecekmiş. Biliyorum biliyorum o Harry Potter RP'sine konuştuk biz. Hep beraber. Kemal'e söyledim oğlum hadi girelim diye. Girelim dedi, bekliyorum. Ben kot bile. Ben de kot giymeyeli yıllar oldu ya. Kot giymeyi bırakalı herhalde bir 10 sene olmuştur bende. Excalibur 3 lira olmuş. Tam geçen sene bugünlerde bu videoyu yapıp abone olmuştum. Hayırlı olsun kardeşim. Sixpacks 3 lira yollamış. Bir dakika demiş. Ebu Bekir 5 lira yollamış. Reis TV programı yaptım. Yayına girdik. Çok mu kötü falan. Video açmıyorum dediğim için açmıyorum. Erdo 3 lira yollamış. Abi green card kazandım ama Amerika'da hiç arkadaşım yok. Nasıl arkadaş edinebilirim? Önce git de Amerika'ya. Edinirsin. Ben de eşofmana döndüm artık ya. Ben bir de dümdüz abi. Siyah tişört, siyah eşofman. Yıllardır öyle giyiniyorum. Ya da siyah pantolon. Siyah kot. Çok kot giymem gerekiyorsa postal falan giyeceksem pantolon giyiyorum. Eşofmanla postalı çok yakıştıran biri değilim. Seni kotla hayal edemedim. Niye? <laughs> Niye?
Skinny mi bol paça mı?
Skinny. Skinny tuttuk.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Skinny mi bol paça mı?
Kimin sikim diyorsun?
Skinny mi bol paça mı?
Orada büyük troll dönmüş.
Skinny. Dar giymeyi seviyorum çünkü. Herkesi skinny'e davet ediyorum. Skinny güzeldir.
Skinny mi bol kesim mi?
Abi skinny. Neden? Çünkü herkes skinny yani öyle. Kimse skinny de değil abi. Herkes bol paçalı. Kimse skinny de değil.
Yani skinny diyorum. Başka bir şey demiyorum. Yani bana göre herkes skinny giyebilir. Herkes skinny'sine sahip çıksın.
Modayı takip eder misiniz?
Evet.
Skinny jean mi bol kesim mi?
<laughs> Analiz ediyor şu an. Anama mı sövdü acaba diye.
Skinny jean.
Neden?
Dar kesim daha iyi çünkü. <laughs> Skinny jean daha skinny jean oluyor. <laughs>
Yani modayı takip eder miyiz?
Ediyorum, evet.
Nasıl ediyorsun?
Yani güzel şeyler oluyor. Kıyafet yönünden, şey yönünden çok güzel oluyor.
Peki efendim, pantolon alırken skinny mi bol paça mı tercih edersin?
Her ikisi de, hem skinny hem bol paça. Gerçi bol paçadan yanayım. İspanyol paçadan. O daha rahat, daha güzel. Yani otururken, kalkarken, hareket ederken rahat bir şey yani.
Merhaba.
Merhaba.
Modayı takip eder misiniz?
Vallahi sanmıyorum. <laughs> Ben etmiyorum ya.
Skinny mi bol paça mı?
Nasıl yani?
Bak ciddileşti, bak ciddileşti dayı bak.
Paça mı?
Nasıl yani? Yok yok, sevmem. Sevmem.
Bol paça.
Bol paça. Evet.
Bol.
Bol bol. Sevmem. <laughs> Sevmem.
Skinny mi bol kesim mi?
Soğuk mu?
Skinny mi bol kesim mi?
Sıkını değil abi.
Bol kesim.
Skinny jean mi bol kesim mi?
Şöyle, eskiden annelerimizin babalarımızın zoruyla bol kesim giyiyorduk ama son zamanlarda erkeklerde skinny jean moda olmaya başladı.
<laughs> Ya abi çok seviyorum insanımızı ya harbiden. Elinde de dürüm böyle.
Yakıştırıyorum. Dar paça, kısa kesim erkeklerin yeni modası böyle. Kızların çok hoşuna gitmiyor genelde ama ben skinny jeanciyim.
O ne demek?
Skinny jean.
Jean.
Evet, ama skinny jean.
Ben bu sorunuzdan bir şey anlayamadım. Daha <laughs> açık sorusana. He, ben klasik kesim kullanıyorum.
Skinny mi bol kesim mi?
Bol kesim. Daha rahat. Sıkıcı oluyor. Sıkını sıkıcı. Sıkını sıkıcı. Ben iyileri söyleyemiyorum yani.
Bak burada reis geliyor bence.
Yani nasıl bir şey bu? Yok, ben genelde geniş böyle large böyle rahat edebileceğim pantolon giyiniyorum. Sıkını sevmiyorum.
Bol kesim daha iyi artık, rahat oturalım, rahat şey. Skinny.
Kısa boyu
Abi bir de böyle şık olacağım diye aşırı rahatsız gezen insanlar var. Ben izlerken ben geriliyorum. Otururken böyle götü gözüküyor, bacaklar böyle kat kat oluyor, patlayacak anasını satayım. Böyle kıçına şey girmiş gibi oturuyorlar, böyle gömlek buralarından patlayacak gibi. Ya oğlum bir salın, bir rahat olun ya. Böyle kasa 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 kasa. Evet abi çok rahatsız edici değil mi ya? Ben o yüzden eşofman giyiyorum abi. Bir de niye siyah giyiniyorum biliyor musunuz? Hem tabii kilo aldığım için, gerçi eskiden de ben zayıfken de siyah giyiniyordum da. Hem abi böyle abuk subuk şey dertleri yok. Ne bileyim beyaz giydim mi meme ucun gözüküyor. Yok efendime söyleyeyim göbeğin gözüküyor. Bir şey oluyor. Rahat abi bak, kamufle gibi böyle. Görüyor musun? Beni eleştiriyorlar. Lan bu adamın başka kıyafetim yok. Bu adam kıyafet mi almıyor kendine? Hayır, mesai harcamıyorum sadece. Bir sürü siyah tişörtüm var. Bir sürü siyah pantolonlarım, eşofmanlarım var. Koyu renkler seviyorum. Giyiyorum. Çok da rahatım. Sana neden pış değil canım, onu <laughs> eleştirebilir de.
Közde lan yengeni. <laughs> Ha bir yere de gidiyorsam işte atıyorum böyle daha formal giyinmem gereken, daha böyle elit olmam gereken bir yere gidiyorsam işte siyah eşofmanı çıkartıp siyah pantolon giyip altıma postal giyiyorum. Hop bir tane ceket atıyorum üstüme, içimde gene tişört, bir kolye. Tarzım bu benim ha, bu kadar. Daha fazlasına ihtiyacım yok. <laughs> Siyah gömlek giymiyorum mesela. Gömlek sevmiyorum ben. Çok nadir. Eskiden giyerdim. Ama böyle şey reis gömleği değil yani böyle buraya. Gerçi yapıyor, o dönemlerimiz de vardı canım. Yok bunun tiple bilgisi yok abi, o giymek giyinmek yani giyim farklı bir şey. Benim öyle bir zevkim de yok bu arada, onu da açık açık söyleyeyim. Yani ben böyle aşırı modayı takip eden, işte alışverişe çıkıp saatlerce gezen, kıyafet deneyen bir adam değilim. Hani vücudum aşırı fit olduğu zamanlar, aşırı demeyeyim hiçbir zaman manyak bir vücudum olmadı ama hani zayıf böyle 85 kilolarda üzerime ne giysem olduğu dönemlerde bile yani giriyordum 3 tane tişört al, bir tane pantolon al, çık. Benim tarzım bu yani. Ya var örnekleri, Acun da öyle giyiniyor, Cem Yılmaz da, onlar giyiniyor değil yani. O kafadayız demek. Sende dağ adamı kafası var. Siyah sever misin abi? Siyah severim. Annem bende siyah hiç yakıştırmaz mesela. Böyle renkli bir şey giyiyorum şans eseri. Annem bir görüyor. Oğlum diyor ne kadar yakışmış. Mavi seni ne kadar açmış. Gözlerin ortaya çıkmış. Saçının rengi ortaya çıkmış. Oh be falan diyor. Aynadan kendime bakıyorum. Bir gram zevk vermiyor görüntüm. Ne zaman bana doğum günü hediyesi böyle bir kıyafet falan alınsa böyle bilhassa cart renkler. Ya alıyorsun da giymiyorum ki, niye ziyan ediyorsun? Ver onun parasını bana, ben gideyim <laughs> siyah tişört alayım. Bazen mağazalara giriyorum. Böyle işte takipçilerim ya da beni tanıyanlar birileri çıkıyor. Abi siyah tişörtler bu tarafta, siyah eşofmanlar <laughs> bu tarafta diyor ki çok gülüyorum ona ya. Beyaz da yakışıyor. Ya tamam eyvallah, yakışan renk vardır da ben aramıyorum onu.
Skinny değil de
Mikrofon.
Bu video sarmadı beni.
Türkiye'nin
Türk kızlarının bugün çok güzelsine verdiğiniz tepkileri. Şimdi burada herkes çok teşekkür ederim diyecek ama bir de böyle kıl tipler olacak. Sana ya zaten.
Merhaba.
Merhaba.
Tamam, bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs> O mikrofonu niye tutmaya devam ediyorsun?
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ya bu çok utanç verici bir şey değil mi ya? Bugün çok güzelsiniz. Teşekkür ederim.
Daha çok ağzına sok.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsunuz?
Muhteşemim. Eğleniyoruz. Sevgililer günü ama yalnızız.
Aga be.
Şunu söylemek istiyorum. Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Aa, merhaba.
Merhaba. Efendim bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsunuz?
Mutlu, huzurlu, sevdiklerimle beraber olacağım. Çok iyi hissediyorum kendimi.
Efendim, bugün çok güzelsiniz.
Ne alaka şu an abi bu? Ne oluyor şu an böyle yani böyle?
Ne oluyor lan Allah Allah?
Böyle, bir dakika ya çekme.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkürler.
Nasıl hissediyorsunuz?
Gayet iyi, güzel. Enerjik hissediyorum.
Bugün çok güzelsiniz.
Sizi rahatsız eder mi abi? Yani sokaktan geçen biri değil yani. Böyle bugün ne güzelsin sen ya demek ayrı bir şey. Ya da sevgilimle yürürken biri gelip yanıma bugün çok güzelsin dese ağzına bir tane oturturum da. Mikrofonla biri gelip kamerayla belli bir röportaj yapılacak. Bugün çok güzelsin dediği zaman oy gibi mi karşılarsın yani? Ya bugün ya çok güzelsiniz demek niye hemen böyle sanki sarkıntılıkmış gibi geliyor ki? Güzel bir şey.
Teşekkürler.
Ne hissediyorsunuz?
Kötü.
Utandı.
Neden?
Gözlüğümü değiştirmeye gittim. Büyümüş.
<laughs> Ne tatlı kıza.
İyi günler.
Teşekkür.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Efendim ikinize de söylüyorum. Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Güzel bir gün.
Sevgililer gününü kutluyoruz baş başa.
Aynen anne kız. Evet.
Allah bozmasın diyelim.
Teşekkür ederim.
Bugün çok güzelsiniz.
Yani
Teşekkür ederim.
Bugün çok güzelsiniz.
O an bir şey hissetmiştir ama. Ulan bir teşekkür mü etseydim bari diye bir pişman olmuştur.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bugün
<laughs> Ya şerefsiz.
Teşekkür.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsunuz?
Her zamanki gibi.
Bugün çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Güzel hissediyorum. Sağ olun.
Efendim bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hayırlı işler.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Utangaç o.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Efendim bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Ne söylemek istersiniz?
Vallahi herkese mutluluklar. Önce çocuklarıma sonra bütün insanlara inşallah mutluluk versin.
Amin.
Teşekkür ederim.
Bugün çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ediyorum. O sizin güzelliğiniz. Allah sizden
Bak nasıl onure oluyor, nasıl hoşuna gidiyor görüyor musun? Kadınlar abi ne güzel bak.
razı olsun. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Ya bir tane dün skeç izledik. Vallahi izleyeceğim sizde.